KÇS Kahramanmaraş Çimento, bir Kipaş Holding yatırımı olarak Kahramanmaraş'ın Narlı beldesinde 2006 yılında kurulmuştur. KÇS Kahramanmaraş Çimento, parçası bulunduğu holdingin vizyonuna paralel olarak en son teknoloji ve çevreye duyarlı sistemlerle inşa edilmiş ve Aralık 2008 tarihinde devreye alınmıştır. Yıllık 2 milyon 800 bin ton klinker, 4 milyon ton çimento, 500 bin metreküp gaz beton üretim kapasitesine sahip olan fabrikamız, bugün için toplam günlük 10 bin metreküp kapasiteli 10 adet hazır beton tesisine sahiptir. 100 milyon doları aşan cirosu ve sahip olduğu kapasiteyle KÇS, faaliyete geçtiği ilk yıldan itibaren İstanbul Sanayi Odası'nın her yıl düzenlediği Türkiye'nin ilk 500 sanayi kuruluşu sıralamasında yer almakta ve her sene sıralamada üst sıralara çıkmaktadır. Hızlı büyümesi 2011 yılında Harvard Üniversitesi bünyesinde bulunan All World Network ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği tarafından düzenlenen yarışmada Türkiye'nin en hızlı büyüyen firması olarak ödüllendirilmiştir. Kahramanmaraş Çimento sahip olduğu zengin ve verimli kalker ve kil ocaklarıyla ağırlıklı olarak SEM1, SEM2 ve SEM4 tipi çimento üretmektedir. Hazır beton olarak C16, C20, C25, C30, C35 ve üzeri tip beton üretimi, gaz beton tesisinde ise G204, G406 ve G305 lento üretimleri yapılmaktadır. 500'ü aşan çalışanıyla KÇS, sahip olduğu değerler ve gerçekleştirdiği yatırımlarla daima üst sıraları hedeflemektedir. Üretilen ürünler İskenderun limanına ve hızlı büyüyen bölgelere yakın olmanın avantajıyla dünyanın dört bir tarafına ihraç edilmektedir.
KÇS, doğaya ve insana saygılıdır. Yapmış olduğu ağaçlandırma çalışmalarıyla Çevre ve Orman Bakanlığı'ndan aldığı A grubu emisyon izin belgesi ve deşarj izin belgesiyle çevreye duyarlılık ilkesinden ödün vermediğini ispatlamıştır. Kipaş Holding'in bir parçası olarak sosyal sorumluluk bilinciyle pek çok projeye imza atmıştır. 3000 öğrenci kapasiteli kar amacı gütmeyen bir eğitim kompleksini hizmete sokmuş, 9 adet eğitim kurumunu ise Milli Eğitim Bakanlığı'na bağışlamıştır. Kalp Hastanesi ve Diyaliz Merkezi ise şehrin üniversitesine bağışladıkları arasındadır. Kaliteyi ve teknolojik gelişmeyi her zaman ön planda tutarak yasalara, çevreye ve toplumsal değerlere saygılı olmak, talep ve beklentilere uygun olarak sürekli müşteri memnuniyetini sağlamak, nitelikli insan kaynakları politikasıyla takım ruhu oluşturmak vazgeçilmez misyonumuzdur. Kahramanmaraş Çimento Beton Sanayi ve Madencilik İşletmeleri Anonim Şirketi.